Merhabalar, bugün rehberlik ve özel eğitimin ilk çıkması muhtemel sorusunun çekimini yapacağız hep beraber. Çekimini yapacağız, siz de dinleyeceksiniz. Umarım faydası olur, gerek uzman öğretmenlik sınavı gerek de KPSS'de faydası olacağını zannediyorum. Rehberlik dersi genel olarak KPSS sınavlarını ele aldığımızda öğrencilerin yapmakta biraz zorlandığı bir ders. Aslında müfredatı da diğer eğitim bilimleri derslerine göre daha net olan bir müfredat. Ancak biraz da fazla olan bir müfredatı var soru sayısına göre oranlandığında. Ancak öğrenciler genel olarak rehberlik dersinde zorlanıyorlar. Bunun temel sebebi net ayrımları yapamıyor olmaları. Sorularda da bazen bu net ayrımların isteniyor olması. Geçmişte ÖSYM KPSS'de sorduğu sorularda da bu durumu çok fazlasıyla yaşattı. Örneğin bir paragraf verdi ki rehberlik sorularında biliyorsunuz paragraflara fazlaca yer verilir. Bir paragraf verdi. Bu paragraf bir soru sordu. Ancak yukarıdaki paragrafla anlattığı sorunun çok da birbiriyle alakası yoktu. Yukarıda başka bir şeyin tanımını verirken aşağıda başka bir şeyi sorabildi. Bu da öğrenciler tarafından biraz sıkıntılı karşılandı rehberlik anlamında. Bugün umarım bu ayrımların ilkini yapmaya çalışacağız. Yani direkt böyle bir soruyla karşılaşmasanız bile işte rehberlikte hizmet nedir, işlev nedir, problem alanı nedir, öğrenci kişilik hizmetleri nedir? Bunların temel bir ayrımını yapmak bence bu derste çalışmaya başlamak için en temel nokta. Yoksa hani birçok tanım birbirine çok benziyor. Birçok tanım birbiriyle iç içe. Örneğin aynı tanım oryantasyon hizmetini verirken başka bir işlevi de verebiliyor. O yüzden bugün daha çok bunun üzerinde durmaya çalışacağız sizlerle beraber. Bugün çıkmış bir sorunun benzeri olan bir soru üzerinde duracağız temelde. Çıktığı yılda çok fazla tartışıldı. Onun arkasından da devam etti bu tartışmalar ama soru net, bazı ayrımlarına dikkat ettiğimiz sürece mesela soru yukarısıyla soru kökü arasındaki farktan oluşuyor temelde. Diyor ki okul rehber öğretmeni, psikolojik danışman eski mezunlardan bazılarını arayıp okulun açıldığı ilk hafta yapılacak etkinliğe davet etmiştir. O etkinlik eski mezunların okula yeni kaydolan öğrencilerle tanışmaları ve konuşmaları için fırsat oluşturmuştur. Mezunlardan şimdi öğretmen olan Fulya Hanım ve Doktor Metin Bey etkinlik sırasında birer konuşma yaparak okuldaki ilk günlerinde yaşadıklarını ve okula uyum sağlama süreçlerini anlatmışlardır diyor. Yukarıda bu verilen bu metne baktığımız zaman şunu çok net görebiliyoruz. Çoğunuzun aklına da gelmişler. Okullarımızda çok yaygın olarak yapılan bir rehberlik hizmeti olan oryantasyon çoğunuz da hatırlamışsınızdır zannediyorum. Soruda anlatılanlar tamamen oryantasyon Oryantasyon nedir işte? Okula yeni başlayan çocuklara okula kolay uyum sağlamaları için yapılan okulun tanıtım çalışmalarıdır. En basit şekilde ileride uyum problemleri yaşamalarını önleme amacıyla yapılan tanıtım çalışmalarıdır. Burada baktığımız zaman aslında her yeriyle bir oryantasyon tanımı söz konusu. Nasıl hocam dersek, şöyle bir saniyenizi alacağım. Evet. Nasıl hocam derseniz şu şekilde bakın. Şunu bir, pardon. Şöyle dikkat etmek gerekirse okul rehber öğretmeni psikoloji danışmanı eski mezunlardan bazılarından ayıp. Bakın okulun açıldığı ilk hafta yapılacak etkinliğe davet etmiştir diyor. Gördünüz mü? Okulun ilk haftası zaten yapılması en muhtemel olan, en kuvvetli muhtemel olarak sunulması gereken şey oryantasyon. Bu etkinlik eski mezunlardan okula yeni kaydolan öğrencilerle diyor. Okula yeni kaydolan öğrencilerden bahsetmiş. Okula yeni kaydolan öğrenciler alışma süreçleri için yapıldığı çağrışımı var. Yine diyor ki etkinlik sırasında konuşma yaparak okuldaki ilk günlerini anlatmışlar eski mezunlar. Ve bununla beraber okula uyum sağlama süreçlerinden de bahsetmişler. Baktığınız zaman bu paragrafa her yerinden ne damlıyor? Her yerinden oryantasyon damlıyor. Yani bu paragrafı okuduktan sonra soru kökünü okumazsanız gidip direkt oryantasyonu işaretleyebilirsiniz. Ancak rehberlikte işte önemli olan temel kısım da burası. Her zaman bu soru kökleri iş yapmaya biliyorlar. Böyle bir durum var. Soru kökü esasında iş yapabiliyor. Paragraf iş yapmaya biliyor. Seçeneklere bakmak gerekirse şöyle seçeneklerde neler var? A'da tahmin ettiğimiz gibi oryantasyon var. B'de eğitsel olan bir seçenek var. C'de uyum sağlayıcılık verilmiş. D'de sosyokültürel hizmetler var ve E'de yine bir rehberlik hizmeti olan çevreyle ilişkilerden bahsedilmiş. Şimdi seçeneklere baktığımızda iki tane rehberlik hizmeti, bir öğrenci kişilik hizmeti, bir problem alanı ve bir de iki rehberlik hizmeti, pardon, bir problem alanı, bir rehberlik işlevi ve bir de öğrenci kişilik hizmetleri seçeneklerde verilmiş. Şimdi bunlara baktık, yukarıya okuduk. Şayet soru kökünü okumadıysak hemen en temelde gidip aklımıza gelen ilk seçenek olan oryantasyonu işaretleyebiliriz böyle bir soru. Ancak soruya dikkat ettiğimiz zaman soruda bize ne sorulmuş arkadaşlar? Soruda bize sorulan şey rehberlik işlevi sorulmuş. Rehberlik hizmeti sorulmamış. İşte rehberlikte bunlara dikkat etmezsek birazcık zorlanabiliyoruz. İşlev nedir? Problem alanı nedir? Eğitsellik nedir? Gibi durumları dikkate almamız gerekecek fazlasıyla. Pardon, bu gitmiş, onu geri getirdik. Evet. Dikkat etmemizi gerektirecek. O yüzden bunların ayrımını yapacağız. Çünkü bu soru bize hizmet olarak sorulursa cevabı oryantasyon. Bu soru bize problem alanı olarak sorulursa cevabı eğitsel.
Bu soru bize işlev olarak sorulduğunda cevabı uyum sağlayıcı. Bu soru bize öğrenci kişilik hizmeti olarak sorulduğunda ise cevabı rehberlik ve özel eğitim. Öyleyse ne sorulduğu önemliyse bakalım bunlar neler? Bir de onlara bakalım. Mesela rehberlikte problem alanları ve işlevler var. Bunlar rehberlik türleri olarak kabul edilir. 3 tane problem alanı vardır rehberlikte ele almamız gereken. Bunlar eğitsel rehberlik, mesleki rehberlik ve kişisel sosyal rehberliktir. Aslında problem alanlarında biz rehberliği 3 alana böleriz temelde. Rehberlikte karşılaştığımız problemleri 3 farklı alanda ele alırız. Eğitsel problemler, mesleki problemler ve kişisel sosyal problemler söz konusudur. Burada bu soruya baktığımızda öğrencinin okula uyumuyla alakalı olduğu için eğitsel başlığı altına girer. Şayet soru bize rehberlik işlevi değil de rehberlik alanı sorsaydı biz otomatikman şunu diyecektik, sorunun cevabı eğitseldir diyecektik. Ama bize rehberlik işlevi sorulduğu için sorunun cevabını eğitsel olarak kabul edemiyoruz. Yine devam edelim. Mesleki alanda biz daha farklı alanları, daha farklı çalışmaları ele alacağız. Önemlidir özellikle mesleki alan rehberlikte. Çünkü meslek seçimi insan hayatının en önemli seçimlerinden birisi. Rehberliğin üçüncü amacı da insanın kendi kararlarını kendisini vermesinin sağlanması olduğu için meslek kararı üzerinde bir hayli dururuz ki burada meslek kuramları var. Çok çok önemli bir kısım, ilerleyen süreçte üzerinde duracağız. Kişisel sosyal problemler var. Bunlar daha çok bireyin yaşamına yönelik olan problemlerdir. Buradaki olay eğitimle alakalı olduğu için soru cevabı eğitsel olabilirdi. Ancak soru kökünde dediğim gibi işlev yerine alan sorulsaydı. Bunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Evet, bundan sonra ne diyebiliriz? Rehberliğin işlevleri var. Rehberliğin şöyle dikkat etmek gerekirse 8 tane işlevi söz konusu. Geliştirici, önleyici, çare bulucu, krize müdahale edici, tamamlayıcı, uyum sağlayıcı, yöneltici, ayarlayıcı temel rehberlik işlevlerimiz olarak karşımıza çıkıyor. Burada özellikle çocuğun okula uyumuyla alakalı olduğu için uyum sağlayıcı rehberlik kapsamında ele almamız gerekiyor bu soruyu. Baktığımda rehberlik işlevi özellikle sorulduğu için sonra bu sorunun cevabı ne oryantasyon, ne ister, ne sosyokültürel, direkt uyum sağlayıcı rehberlik olarak karşımıza çıkacak. Geliştirici rehberlik daha çok öğrencilerin gelişim özellikleri ve gelişim dönemlerine yönelik. Önleyici rehberlik ÖSYM tarafından sevilir birazcık. Daha önce karşılaşmadıkları ama karşılaşma ihtimalleri olan problemlere yönelik. Örneğin gelişimsel rehberlik modelinin uygulaması olan KGRP'de kapsamlı gelişimsel rehberlik programında önleyicilik ve geliştiricilik bir hayli ön plandadır. Yani bireylerin henüz sorun yaşamadan yaşayabilecekleri sorunları tespit ederek onlara yönelik önlemler almak bir hayli ön planda tutulur. Çare bulucu ve krize müdahale edici rehberlik biraz daha eski moda, geleneksel dediğimiz rehberlik anlayışlarının temel noktasıdır, temel karşılaştığımız durumdur. Daha çok problem çözümlerine yöneliktir. Tamamlayıcı rehberlik öğrencinin eğitim öğretim yaşamının rehberlik çalışmalarıyla tamamlanmasına yöneliktir. Uyum sağlayıcı rehberlik uyumla alakalıdır ki biliyorsunuz günümüz öğrencilerin yaşadığı birçok problemin temel nedeni aslında uyum sağlayıcı rehber, uyumla alakalı problemler. Yöneltici rehberlik yöneltme yerleştirme hizmetiyle alakalı. Ayarlayıcı rehberlik ise daha çok planla programla olan, yani biraz daha dolaylı olan bir rehberlik işlevi aslında. Buradan yola çıkarak öğrenci kişilik hizmetlerine şöyle bakmamız gerekirse, pardon. Evet, ha. Öğrenci kişilik hizmetlerini ele aldığımızda öğrenci kişilik hizmetleri çok daha farklı bir alan. Bu sorunun cevabı örneğin işlev değil de öğrenci kişilik hizmeti olarak sorulsaydı bize son cevabını rehberlik olarak verecektik. Burada sosyokültürel hizmetler verilmiş. Zaten soruyla çok da haşır neşir yakından ilişkisi olan bir durum değil. Öğrenci kişilik hizmetlerimiz ise temelde 6 tane öğrenci kişilik hizmetleri. Bunlar rehberlik dersinin hemen başında sizlere verilmesi gereken temel kavramlar. Sosyal yardım, sağlık, rehberlik, özel eğitim, özel yetiştirme ve sosyokültürel olarak duruyor. Şimdi de rehberlik hizmetlerimiz var. Rehberlik hizmetleri de önemli. Rehberlik hizmetlerinde doğrudan bireye sunulan hizmetlerimiz var. Burada muhatabımız direkt bireyin kendisi. Doğrudan hizmetlerimiz. Oryantasyon örneğin doğrudan bireye sunulan bir rehberlik hizmeti. Bireyi tanıma, rehberliğin birinci amacına bizi götürüyor. Bilgi toplama, yayma, herhangi bir alanda ihtiyaç duydukları bilgileri öğrencilere ulaştırma, yöneltme, keza öğrenciye ihtiyaç duyduğu bir alana yöneltmeyle alakalı mesleki olabilir bu durum. Tüm eğitsel olabilir, kişisel sosyal olabilir. İzleme, sunulan bir rehberlik hizmetinin devamı niteliğinde sunulan bir rehberlik hizmeti. Psikolojik danışma sadece uzmanların sunabileceği, birazcık daha rehberlikte sıkıntılı durumlarla karşılaştığımızda sunulabilecek bir hizmet. Ya da şöyle de demek doğru, rehberlik, okullarda yapılan rehberlik hizmetlerindeki maksimum seviyedir psikolojik danışma. Psikolojik danışma yaşanan durumlarla karşılaştığımızda sevk hizmetine gidebiliyoruz. Dolaylı olarak bireye sunulan rehberlik hizmetlerini ele aldığımızda burada muhatabımız direkt bireyin kendisi değil, bir tık daha arada Bir aracı var. O aracıyla yaptığımız, o aracıyla sunduğumuz hizmetler. Müşavirlik çocuğun ailesiyle, öğretmenleriyle yapılan bir rehberlik hizmeti. Çevreyle ilişkiler, okulun çevresiyle alakalı her türlü yapılan rehber çalışması. Okul rehber programı hazırlama tamamen dolaylı bir rehberlik hizmeti. Okul rehber öğretmeni hazırladığı rehber programı ve sınıf rehber programlarıyla alakalı. Araştırma değerlendirme ise çok daha farklı boyutlar olmasına rağmen daha çok böyle yapılan hizmetlerin değerlendirilmesine yönelik sunulan hizmetler olarak karşımıza çıkıyor. Aslında temelde şöyle şu an bu ekrana baktığımızda birey tanıma teknikleri ve örgütlenmeyi çıkarttığımızda rehberliğin kısa bir özetini görmüş oluyoruz. Ben burada özellikle bugün bu soruda özellikle bu ayrımın çok çok önemli olduğunu dikkat çekmeye çalıştım. Örneğin işte sorunun ilk metni okuduğumuzda, ön metni okuduğumuzda soruda belirtilen şey oryantasyon hizmeti. Ancak soruda bize oryantasyon sorulmamış. Oryantasyon sorulması için bize bir rehberlik hizmeti sunulmalıydı. Rehberlik hizmeti şeklinde soru sorulmalıydı. Bize rehberlik işlevi sorulmuş. Rehberlik işlevi sorulduğu için de cevabımız bu işlevler kısmından birisi olacak. Ve burada da zaten sadece tek bir rehberlik işlevi var. Uyum sağlayıcılık. Aslında rehberlik sorularında birazcık gözümüz açık olursa, hani geçmişte ÖSYM'nin de böyle sorular sorduğunu bilerek bunu rahatla söyleyebilirim. Örneğin soru kökünde yukarıda anlatılan hangi rehberlik işlevi kapsamındadır dediği zaman ve ben rehberlik işlevlerini biliyorsam hiç metni okumadan oryantasyonu, eğitseli, sosyokültürel hizmetleri ve çevreyle ilişkileri direkt silerek direkt uyum sağlayıcılık diyebilirim. O yüzden rehberlikte kulağımıza küpe olsun. Daha bu ilk soru çözümümüz. Biraz daha ilerleyince daha net söylediklerimi anlayacağınıza eminim. Ne sorulduğu bizim için çok çok önemli. Yani yukarıdaki metinde anlatılanla aşağıda sorulan şey her zaman aynı olmayabiliyor. Buna dikkat etmeniz hepimiz için çok önemli. Sizin için özellikle çok önemli. Bizim için de çok önemli. Biz size katkı sağlamak istiyoruz burada. Diğer soru üzerinde derslerimizin çekimleri devam edecek süreç içerisinde. Gerek uzman öğretmenliğe hazırlanan arkadaşlar için, gerek KPSS hazırlananlar için fayda sağlamak temel amacımız. Hepinize iyi günler diliyorum. Umarım bir faydamız olmuştur. Görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.